Yine sizlerleyim. Ee, bugün de frag oynuyoruz. Videonun sonunda tekrar hatırlatacağım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Tabii özür dilerim de arkadan ezan sesi geliyor da. Şuradan hemen karakterimizi seçelim. Tamamdır. Çıksana o. Evet arkadaşlar, biz şu an Türk ile oynayacağız. Hemen bayrağımızı çiziyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Oo. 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 Bu çok iyi. Bunu seçiyoruz. Ve play diyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu bunu yüklemek istiyorsanız da aşağı linkini bırakıyorum. İsteyenler oradan oradan yükleyebilir. Allah Allah oluyor. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz. Allah Allah. B patlatıldı. Bu da patlatıldı. Şimdi C'de sıra. Ya Allah. Ya Allah, Bismillah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sıkıyoruz. Bak bak bak. Nereye kaçıyor?
Biz de hemen şuradan yapalım. Ya Allah. Ve bom. Yeah. Biz kazandık tek bir kişi öldürerek. Evet arkadaşlar. E, kusura bakmayın, bu, bu oyunlarda çok reklam geliyor. Hemen şuradan karakterimizi seçelim. Tamamdır. Seçtik. Play. Hadi bakalım. Saçma. Ve roket. Hayır. Öldü. Tamam, şimdi bu asker.
Double frag. Triple frag. Triple frag.
Evet arkadaşlar, şu an biz yeniyoruz. Bak bak, nereden sakladı?
Base is under attack. Frag
Evet. Şu an yıkıyoruz onları. Hemen şöyle iksirimizi de basalım.
Base is under
Ve bam. Ve victory. Evet arkadaşlar, şimdi de şövalye olacağız. Yani yani o kalkanlı yeşil bir şey var ya, o olacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şuradan geçelim. Bam. Ah. Evet, şuradan bakalım. Ya ne yapacağız burada? Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şunu olacağız. Ve bam. Şuradan hemen yapalım.
Base is under attack.
Ya. Ben şimdi göstereceğim senin o gününü. Oha ya. Ya sen kimi salaklar ya.
Frag confirmed.
Tüh senin Allah'ın ya. Ya sen ne zaman öldün abi? Evet arkadaşlar, biz şöyle bir stadyum gibi bir yerdeyiz. Allah!
Base is under attack.
Gel lan buraya. Tüh. Abi sen ne ara öldün? Öl lan sen de. Oh. Hayır. Hayır.
Frag confirmed.
Oh.
Frag confirmed.
Şunu alalım hemen. Roket. Ya öldük ya. Oh.
Base is under attack.
Öldük arkadaşlar. Ve bu videodan bu kadar. Görüşürüz.